Merhaba arkadaşlar, İstanbul Büyükşehir Belediyesi Eskişehirspor'u konuk etti bu hafta. Kuponuma koymaktan kaçındığım bir maçtı açıkçası. Çünkü her türlü sonuç çıkabilecekti ve hiçbir sonuç beni şaşırtmayacaktı. Nitekim de maç içerisinde birçok gitgel yaşandı. Eskişehirspor maçı iyi başladı. Bekler topu kazanır kazanmaz Eskişehirspor hemen ileri çıktı ve Hürriyet iki savunma oyuncusunun arasına girip pas dağılımında yardımcı oldu. Benzer görevi Necati de sol kanatta üstlendi. Fakat sol kanat gibi başlamış gözükse de daha serbest rolde oynayıp forvet arkası orta saha gibi de gözüktü. Orta sahası gerçekten çok güçlü Eskişehirspor'un, fakat zaman zaman geride az adamla yakalanıp pozisyon verebiliyor. Rakibe yakın oynayıp orta alanı daraltmasına rağmen kontradan bir golü yedi. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Abdullah Avcı dönemini hatırlatan bir kontratakla golü buldu. Zenke ortadan çok iyi çalımlarla ceza sahasına kadar ilerledi ve Holmen'e aldı at dercesine bir pas attı. Bunun dışında da Zenke'nin yaptığı servisler çok güzeldi bugün. Çok faydalıydı ve boyu aratmadı diyebiliriz açıkçası. Eskişehirspor ise özellikle golü yedikten sonra Veysel ve Necati'nin içeriye çok fazla girmesinin neticesinde oyunu orta sahada sıkıştırdı. Bu da İstanbul Büyükşehir Belediye'nin ekmeğine yağ sürdü diyebiliriz. Neticede ilk yarıda hiçbir pozisyona giremeyen Eskişehirspor devreye 1-0 mağlup kapattı. İkinci yarı 4-1-3-2 taktiğiyle sahaya çıkan Eskişehirspor 5 dakikada kornerden gelen ortayla golü buldu. Fakat 10 dakika sonra Telio kırmızı kart gördü ve ister istemez defansa çekildi. Tam ikinci golü yiyecek mi diye düşünürken Erkan yayın üzerinden müthiş bir gol attı. Tek başına yarattı pozisyonu. Aslında pozisyon da yok ortada. Fakat beklenmedik bir şekilde takımını öne geçirdi. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne bakacak olursak ileri dörtlü hiç pres yapmadı. Fakat kanatlar defansa yardımcı oldu sürekli. Önlem üzerine kurulu bir futbol oynayıp uzun toplarla çıkmayı denedi. Topu ayağında hiç tutamadı. Rakip kırmızı kart gördükten sonra da pozisyona girmekte zorlandı. Fakat oyunda biraz daha fazla hakimiyetini arttırdı. İkinci golü yedikten sonra disiplini tamamen yitirmesine rağmen son saniyede Dede'nin eline çarpan topla haklı bir şekilde penaltı kazandı ve Holmen'in attığı golle skoru 2-2'ye getirip sahadan bir puanla ayrıldı.